France Futbol Dergisi bu yıl düzenlemeyeceği Ballon d'Or ödül töreni yerine tarihin en iyi on birini belirledi. Kadro dizilimi üç dört üç. Kalede tarihin tek Ballon d'Or kazanan kalecisi Lev Yashin var. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında futbol kariyerini sonlandıran Lev Yashin bin dokuz yüz doksan yılında hayatını kaybetti. Üçlü savunmanın sağında Brezilyalı futbolcu Cafu var. İki Dünya Kupası zaferi yaşayan futbolcu iki bin dokuz yılında futbol kariyerini noktaladı. Savunmanın ortasında ise Alman efsanesi Franz Beckenbauer var. İki Ballon d'Or ve bir Dünya Kupası zaferi yaşayan efsane futbolcu bin dokuz yüz seksen üçte futbol hayatını bitirdi. Savunmanın solunda ise Milan efsanesi Maldini var. Kariyerini tek bir kulüpte geçiren efsane futbolcunun beş Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Orta dörtlünün ilk ismi yaşayan efsane Pele. üç Dünya Kupası zaferi yaşayan efsane futbolcu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında futbol kariyerini sonlandırdı. Orta sahanın solunda ise bu yıl vefat eden Arjantin efsanesi Maradona var. bin dokuz yüz seksen altı yılında Dünya Kupası zaferi yaşayan efsane futbolcu Arjantin'in köklü kulübü Boca Juniors'ta futbol kariyerini sonlandırdı. Orta sahadaki diğer isim Alman efsanesi Matthäus. doksanda Dünya Kupası zaferi ve Ballon d'Or ödülü kazanan efsane futbolcu iki bin bir yılında futbol kariyerini noktaladı. Matthäus'un partneri İspanya ve Barcelona efsanesi Xavi, bir Dünya Kupası zaferi, iki Avrupa şampiyonluğu yaşayan futbolcu iki bin on dokuz yılında futbol kariyerini sonlandırdı. İleri üçlüdeki ilk isim listedeki futbol kariyerine devam eden iki futbolcudan biri Cristiano Ronaldo. Kazandığı beş Ballon d'Or zaferi ve otuz şampiyonlukta tarihin en büyük futbolcularından biri. Aktif futbol kariyerine devam eden diğer futbolcu Arjantin efsanesi Lionel Messi. Tarihin en fazla Ballon d'Or kazanan futbolcusu olan Messi yaşadığı otuz dört şampiyonlukta tarihin en büyük futbolcularından biri. İlerideki son isim El Fenomeno. Tarihin en iyi santraforu olarak görülen efsane futbolcu iki Dünya Kupası zaferi ve iki Ballon d'Or kazandı. Ronaldo futbol kariyerine iki bin on bir yılında son verdi. France Futbol Dergisi'ne göre tarihin en iyi on biri bu şekilde. Bir diğer on birlerde görüşmek üzere.